Abi yani sen rap yaparken...
Ben bunu hiç sevmezdim.
Niye? No, nasıl la?
Ben bana ona bayılıyordum zaten.
<laughs>
Vallahi.
İlk geldim gördüm bunu dedim. Bu egolu falan. Dedim hayırdır ya bu.
Egolu değil bence tipi öyle. Bakışları falan.
Yo, yo, O zaman öyleydi, bana öyleydi yani.
Yo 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 hayır.
Ha.
Kabul etmiyorum.
Niye?
Çünkü öyle değildim.
Sizce öyle mi?
Ya ben...
Filmi izlemiş biri olarak konuşabilir miyim?
Bizce...
Hı hı.
İkisi de birbirinden egolu. Bak ikisi de birbirinden egolu. Yok bu ben bununla çalışma, yok ben bununla çalışma falan diye bak. Çok böyle mütevazi oldukları için ne filmi övüyorlar ne kendilerine. Benim içim çıktı. Dün değil evvelsi gün aynen.
Gerçekten Vallahi.
O yüzden ateşlerim çıktı, otuz dokuzlara gittim Gaziantep'e mahvoldum.
Ha, filmin etkisinden mi ateşlerin çıktı?
Bak montumu giymeyi unuttum ben gala çıkışı.
Vay.
Yani bir de hani yan yana izledim onlarla.
Galaya niye...
Onlar birazcık...
Beni niye, Beni niye çağırmadınız kardeş?
Ya
Bir dakika. Beni niye galaya çağırmadınız lan?
ya, Kendi.
Kurtuluş.
Niye çağırmadın?
Bir cevap ver. Önce sen bir cevap ver.
Bana sordun değil mi?
Hayır ikinize birden sordum ama siz kavga ediyorsunuz.
Sana sordun. Niye çağırmadın?
İrem sen niye çağırmadın?
Allah benim belamı ver.
Yazıklar olsun sana be.
<laughs> Dön abi mevzuya. Hakikaten hani başarı hikayesinden öte buluştukları yerden itibaren de gülmekten geberdik, almaktan çok gerçek bir şey var ortada.
Görelim fragmanını bir.
Hadi.
Nasıl? Hadi bir görelim ya. Haydi bakalım.
Sevmedim deme, elde avuçta yok.
Ben büyüyünce seninle evleneceğim.
Biz bir kere çok zenginiz. Babam kocaman bir televizyon aldı. Sen o kadar büyük bir televizyon alabilecek misin?
Daha büyüğünü bile alırım.
Hiç de bile alamazsın. Hem daha çok var. Büyüyeceksin de, para kazanacaksın da. Sen çok zengin olana kadar ben çoktan evlenmiş olurum.
Benimle kal desem, yanımda ol desem.
Nöbetten yeni geldik. Söndürün şu ışığı ya.
Karaman, Haluk Binbaşı seni çağırıyor.
Haberler İstanbul'dan. Bir trafik kazası bildirildi. Maalesef evladım, baban Ramazan Kuş'u kaybettiğimizi öğrendik.
Bir kurşun bana rast geldi.
Beyler gerçekten ayrı ayrı ikinizin de ağzına sağlık. Ben uzun zamandır böyle ses dinlemedim.
Arkadaş da müzisyen yani.
Kendim bildim bileli yapıyorum bir şeyler.
Üçümüz güçlerimizi birleştirelim. Birlikte hareket edelim.
Sözü doğru emlak silahlı danışmanlık Elazığ bundan sonra senin menajerin.
Yeneceğim seni İstanbul!
Ben de bunu ilk sen seyredin değil mi? Bin tane filmde var la bu.
Ne biliyorsun? Belki bizim filmimizi de çekerler.